Sevgili öğrenciler, Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin hazırladığı bu yayına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
LGS İnkılap Tarihi dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz bugün. Konumuz Bir Kahraman Doğuyor, Adım Adım Liderliğe başlığı.
Evet, önemli bir başlangıç noktası.
Bu arada bu içeriği bize sağlayan paylaşım yayınlarına da teşekkürlerimizi iletelim.
Kesinlikle, kaynaklar önemli.
Ve tabii dinleyenlere bir hatırlatma, YouTube kanalımıza abone olarak ve bu yayını beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bu destekler yani size daha fazla içerik üretmemiz için hakikaten çok değerli.
Evet, destekler motivasyonumuzu artırıyor.
Hazırsanız o zaman Mustafa Kemal'in askerlik hayatındaki ilk adımlarına, onu liderliğe taşıyan o kritik olaylara bakalım. Harp Akademisi'nden sonra başlıyoruz, değil mi? Kurmay Yüzbaşı olarak mezun oldu ve ilk görev...
Evet, 1905 yılı. İlk görev yeri Şam'daki 5. Ordu. Ama şunu belirtmek lazım, Şam o dönem pek de kolay bir yer değil.
Nasıl yani?
Yani bölgede devlet otoritesi zayıflamış, iç karışıklıklar var, oldukça çalkantılı bir ortam.
Anladım. Zorlu bir başlangıç olmuş o zaman.
Aynen öyle. Ve işte tam bu ortamda Mustafa Kemal daha gencecik bir subayken yakın arkadaşlarıyla gizli bir cemiyet kuruyor. Vatan ve Hürriyet.
Vay be, daha ilk görev yerinde böyle bir adım. Bu neyi gösteriyor?
Bu onun erken yaşta bile ne kadar teşkilatçı olduğunu, liderlik vasıflarını ve hani memleket meselelerine kafa yorduğunu gösteriyor. Hatta o meşhur sözü var ya, ancak hür fikirli insanlardır ki vatanlarına sahip olabilirler. Bu da o dönemki vizyonunu ortaya koyuyor aslında.
Çok etkileyici. Peki Şam'dan sonra rotası nereye çevrildi?
1907'de Selanik'e atanıyor, 3. Ordu'ya. Selanik, Şam'a göre çok daha farklı tabii. Orada İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye oluyor. Yani siyasi olayların tam göbeğinde buluyor kendini. İkinci Meşrutiyet'in ilanı gibi süreçlerde aktif rol alıyor.
Ve sonra 31 Mart ayaklanması geliyor 1909. Oradaki rolü neydi tam olarak? Bu olay önemli değil mi?
Çok önemli, Meşrutiyete karşı çıkan bu isyanı bastırmak için Selanik'te bir ordu hazırlanıyor. Adını da kendisi koruyor, Hareket Ordusu.
Hareket Ordusu, evet.
İşte bu ordunun kurmay başkanlığını yapıyor. Ordunun planlanması, İstanbul'a hareketi ve isyanın bastırılmasında gerçekten kilit bir rol oynuyor. Meşrutiyet yönetimini koruyor bir bakıma.
Peki bu olay onda nasıl bir etki bırakıyor?
İşte burada çok kritik bir fikir belirginleşiyor kafasında. Ordu siyasete karışmamalı. Bu konuda İttihat ve Terakki'nin ileri gelenleriyle de ters düşüyor hatta.
Anladım. Cemiyetten uzaklaşması da bu yüzden mi?
Aynen öyle. Bu anlaşmazlıktan sonra cemiyetle arasına mesafe koyuyor ve tamamen askerlik görevine odaklanıyor.
Ordunun işi askerliktir diyor yani.
Ordu siyaset ayrımı fikri o dönem için cesur bir duruş gerçekten. Peki sonra yurt dışı deneyimi var, Picardy manevraları.
Evet, 1910'da Fransa'ya gidiyor. Bu manevralara Osmanlı ordusunu temsilen katılıyor. Orada hem Avrupa'nın modern ordularını, askeri teknolojilerini yakından görüyor, hem de kendi askeri bilgisi ve yetenekleriyle yabancı subayların dikkatini çekiyor.
Uluslararası bir tanınırlık adımı gibi yani.
Gibi de denebilir evet. Farklı stratejileri gözlemleme fırsatı buluyor.
Sonra tekrar sıcak bölgeye dönüyoruz. Trablusgarp, 1911. Bu savaş neden çıktı ve Mustafa Kemal neden oradaydı? Gönüllü gitmiş, değil mi?
Evet, gönüllü olarak. İtalya, biliyorsun birliğini geç tamamlamış bir devlet ve sömürge arayışında. Gözünü de Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp'a dikiyor.
Ama Osmanlı oraya nasıl yardım gönderecek? Donanma zayıf, Mısır'da İngiliz işgalinde.
İşte sorun da bu. Yardım göndermek neredeyse imkansız. Bu yüzden Mustafa Kemal, Enver Bey gibi vatansever subaylar kılık değiştirip gizlice gönüllü olarak Trablusgarp'a gidiyorlar.
İnanılmaz bir macera aslında.
Gerçekten öyle. Orada ne yapıyorlar? Yerli halkı İtalyanlara karşı örgütlüyorlar. Özellikle Derne ve Tobruk'ta çok önemli başarılar kazanıyorlar, İtalyanları ciddi şekilde zorluyorlar. Bu, onun teşkilatçılığını, liderliğini ve zor şartlarda savaşma yeteneğini bir kez daha gösteriyor.
Müthiş bir direniş. Ama savaşın sonucu pek parlak olmadı sanırım.
Maalesef. Tam bu direniş sürerken İtalya 12 adayı işgal ediyor, Çanakkale'yi ablukaya alıyor, üstüne bir de Balkan Savaşı patlak verince Osmanlı barış istemek zorunda kalıyor.
Yani Trablusgarp gitti.
Evet, 1912'deki Uşi Anlaşması'yla Trablusgarp resmen İtalya'ya bırakıldı. Kuzey Afrika'daki varlığımız sona erdi. 12 adada güya geçici olarak İtalya'ya verildi ama bir daha geri alamadık maalesef.
Acı bir kayıp. Trablusgarp'tan sonra Sofya'da görüyoruz onu, bu kez farklı bir rolde, askeri ataşe olarak. 1913. Bu görevin anlamı neydi?
Sofya Ataşeliği ona bambaşka bir pencere açıyor. Artık sadece askeri değil, diplomatik çevreleri de tanıyor. Avrupa siyasetini, devletler arası ilişkileri daha yakından takip etme fırsatı buluyor.
Diplomasi yeteneğini geliştiriyor yani.
Kesinlikle. Farklı ülkelerin temsilcileriyle görüşüyor, dünya meselelerini tartışıyor. Hatta Bulgar parlamentosunu izliyor. Bu da ona parlamenter rejimlerin işleyişi hakkında fikir veriyor. Belki de Cumhuriyet fikrinin ilk kıvılcımları orada parlıyor, kim bilir.
Çok yönlü bir gelişim süreci. Ve son olarak Osmanlı için büyük bir travma olan Balkan Savaşları. 1912-1913.
Bu savaşların onun üzerindeki etkisi neydi?
Balkan Savaşları gerçekten tam bir felaket. Özellikle Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı ordusu ağır bir yenilgi alıyor. Edirne dahil Balkanlardaki çok geniş topraklar kaybediliyor.
Bu yenilgide ordudaki sorunların payı var mıydı?
Hem de nasıl? Ordudaki siyasi çekişmeler, gruplaşmalar yenilgide büyük rol oynuyor. Bu durum Mustafa Kemal'in o ordu siyasetten ayrı durmalı tezini ne kadar haklı çıkardığını acı bir şekilde gösteriyor.
Yani kendi gözleriyle görmüş oldu tezinin doğruluğunu.
Maalesef evet. İkinci Balkan Savaşı'nda Edirne ve Kırklareli geri alınıyor ama genel tablo değişmiyor. Balkanlardaki yüzyıllardır süren Osmanlı hakimiyeti sona eriyor ve tabii milyonlarca Türk'ün Anadolu'ya göç etmesi gibi büyük bir insani dram yaşanıyor. Bu kayıplar, bu travma onun vatan savunması ve milli birlik konusundaki düşüncelerini daha da keskinleştiriyor.
Şam'dan Sofya'ya gerçekten de adım adım bir hazırlık süreci gibi. Baktığımızda her görev, her olay bir sonrakine zemin hazırlamış sanki. Bütün bu deneyimlerin özü neydi peki?
Özü şu aslında, Mustafa Kemal, karşılaştığı her zorluktan, üstlendiği her görevden bir ders çıkarmış. Şam'da teşkilatçılık ve siyasi bilinci öğrenmiş, 31 Mart'ta kararlılığı ve ordunun rolünü netleştirmiş. Trablusgarp'ta halkla bütünleşmeyi, gerilla taktiklerini, zor koşullarda liderliği tatmış.
Sofya'da diplomasiyi, Balkan Savaşları'nda ise yenilginin acısını ve milli birliğin önemini görmüş.
Aynen öyle. Her biri onun gelecekteki büyük liderliğinin, yani milli mücadeleye önderlik edecek karakterin yapı taşlarını oluşturmuş. Adım adım, ilmek ilmek işlemiş sanki kader onu.
Gerçekten de öyle görünüyor. Peki dinleyenlerimiz için de bir düşünce sorusu bırakalım o zaman. Mustafa Kemal'in bu ilk dönem deneyimlerinden Şam'daki o gizli cemiyet mi, Trablusgarp'taki o inanılmaz direniş mi, yoksa Sofya'daki diplomatik gözlemler mi? Hangisi sizce onun lider olarak şekillenmesinde en kritik rolü oynamıştır? Bence üzerine düşünmeye değer.
Kesinlikle güzel bir soru.
Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olmayı ve yayını beğenmeyi unutmayın diyelim tekrar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.